Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, aklımızdaki kişinin bizden sakladığı sırları öğrenmeye çalışacağız ve Azize'nin sırrı açılımı yapacağız. Sizler de lütfen benimle niyet alın. E, bakalım bakalım e, gündeminde bizim bildiğimiz bilmediğimiz e, nelerle uğraşıyormuş, ne varmış e, sırlar sırrı, onu öğrenmeye çalışacağız. Evet. Güncelinde, gündeminde ne varmış? Bu konuyla ilgili güçlenen durumlar, andaki durum, konuyla ilgili etkisi azalan durumlar. Şöyle yapalım. Azize'nin tacını bir yaratalım şöyle. Evet. Azalan durumlar dedik. Bizim bilmediklerimiz, karanlık olanlar ve e, içimize doğanlar diyelim. Konuyla ilgili. Yine konuyla ilgili aydınlıkta ve aşikar olanlar, herkesin bildiği ve görünen ve aklımızdaki kişinin e, konusuyla alakalı sonuç ne olacakmış? Şöyle yapalım. Tabii aldığınız niyete göre ikinizle ilgili de almış olabilirsiniz. Ee, ya da e, şu andaki genel hayatında neler oluyor, sırları nelerdir? Bize kar- karanlık olan yönleri, sırları öğrenmeye çalışacağız Azize'nin Azize'nin sırrıyla. Ee, şöyle de sırrı da buraya koyalım. Büyük arkanalardan gelirse Azize bize sırrı vermiş olacak. Değilse de e, serilerden gelirse de sonuçla alakalı ilerlemekte olan e, yönünü e, anlamaya çalışacağız. Hadi bakalım, Bismillah diyoruz. Ve e, aklımızdaki kişinin güncelinde hayatındaki konu e, odak noktası neymiş bakalım. Evet. Paylaşmakla ilgili bir konusu var arkadaşlar. Ya e, etrafında e, bu e, malla, mülkle, parayla ilgili de olabilir bu paylaşma. Veya etrafına vereceği yardım da olabilir. Ya da haksızlık ettiği insanlara karşı adaletsiz davrandığıyla alakalı bir aydınlanma olmuştur ve bununla ilgili harekete geçmek istiyordur. Bu ilerleyen kartlarda göreceğiz. Ama sonuçta gündeminde paylaşmak e, ve adaletsizlikle, adaletle ilgili konular, bununla ilgili de harekete geçmek sistemin ona bir verdiği fırsatmış gündeme, öyleymiş. Evet.
Bu konuyla ilgili etkisi artan durumlara baktığımız zaman, evet, bu konunun ne olduğunu düşündüğümüz zaman diyor ki e, duygusal anlamda sistem ona bir destek verecekmiş paylaşımlar konusunda. Duygusal anlamda ve e, arzularıyla ilgili e, bu konu içindeki büyük ihtimalle siz çıktınız. E, biz özel hayatı kendi bilinmez, bil, bilinmezliklerine bakmak istedik ama yine duygusal anlamda yükseldiğini, arzularının da yükseldiğini ve bu konuda tamamlanmak istediğini, o nedenle de demek ki buradaki paylaşım konusu sizinle ilgili, size yaptığı adaletsizlik ve e, haksızlık ve bu konuyla ilgili sizinle yapmak istediği paylaşımları görmüşüz ve sistem ona bir fırsat vermiş e, merkez kartında. Diyor ki e, aslında duygusal olarak ben yükseldim. Sistemde e, bu barışma konusunda e, bize bir fırsat verirse tam da o zaman tamamlanırız diyor. Bunun etkisi çok yükseliyor arkadaşlar. Arzular şelale, aynı zamanda yalansız dolansız yeniden e, böyle bir birlikteliğe olmak ve sizinle tamamlanmak istediğiymiş. Gündemindeki konu buymuş veya e, bakacağız şimdi neymiş gündemindeki konu. Evet. Hmm. Anın enerjisinde e, bu demek ki yok, çok yara almış. Gerçekten de aşkla ilgili e, gündemi çıktı. O da aslında bugünlerde belki de tutulmanın etkisiyle şu anda haber alamasanız da kendisinden bu üçlü durumla alakalı somut adımlar atmak istediğini ve e, güncelinde bu konularla ilgili kafa patlattığını, plan proje içinde olduğunu, bir, bir adım atmak istediğini ve bu konuları çözmek istediğini söyledi. Gücünü eline aldığını söyledi. Çünkü burada yaptığı adaletsizlikten dolayı sistemin ona fırsat vermesini doğru kullanmak istediğini söyledi. E, güncelinde e, bu kılıç e, üçlüsünde neydi? Üç kişinin de e, kalbi yara almıştı ve bu konuyla ilgili somut, gözle görülür, elle tutulur bir şeyler yapmak gerektiğini imparator e, gücüyle e, farkına vardı ve bunu yapmak istediğini söyledi. Bu konuyla ilgili e, etkisi artanlar da duygularının bu konuyla ilgili çok yükseldiğini, yani bu e, üçlü durumla alakalı e, duygularının yükseldiğini ve tamamlanmak istediğini e, gördük. Peki azalan etki neymiş bakalım? Konuyla ilgili azalan etki neymiş? Evet. Burada e, yeniden başlamakla alakalı e, bu e, şeyinde e, egosunda egosuyla bir imparator gücüyle ele alacaktı ya. Artık bireysel olmayacağını, yani bireysel tek başına bir kararlar vermeyeceğini, e, e, aklı, sizinle de konuşacağını, sizin de zaten hala size olan hayranlığının da e, arttığını, belki de bu konuda da zafer kazanmak istediğini, belki de egolarıyla bir, size karşı bir zafer kazanmak istiyordu. E, ama bu ego durumunun e, gitgide yavaşladığını ve bu gözü kapalı maceraya atlama isteğinin aslında e, yanlış fikir olduğunu ama bu konuda peşini bırakmadığını e, söylüyor. Ama e, bu daha önceki e, hırslı bakışının azaldığını görüyoruz. Bu etkinin azaldığını görüyoruz. Yani Evet. Bize karanlık olan taraf neymiş? Bizim bilmediğimiz tarafa baktığımız zaman arkadaşlar ve haberimizin olmadığı taraf. İlk önce şurayı da aydınlık tarafı da açalım. Evet. Hmm. Bizim bilmediğimiz, aydınlık olan, biz görünen e, emek verdiğini ve sor, bu emeklerin karşılığında sorumluluklar elde ettiğini ve bununla ilgili belki de üçüncü şahıs varsa ki değnek kraliçesi her zaman da e, çoğu zaman da üçlü, üçüncü kişiyi anlatır. Diyor ki e, artık bu üçüncü kişiden olan sorumluluklar beni yordu ve bu dışarıdan da gözüküyor. Çok emek verdim, çok gayret ettim ama e, bu sorumlulukların altından artık eziliyorum dedi. E, bu görünen tarafmış. Artık etrafındaki insanlar da bu üçüncü kişinin, dominant kişinin altında ezildiğini e, bize anlattı. Yani zaten e, herkes tarafında görünen, e, tarafından da görülen, bilinen bir durummuş bu. Aklımızdaki kişinin e, sıkıntılı olduğu, üçüncü kişi tarafından sıkıntıya düşürüldüğü, sorumlulukların yüklendiği ve e, ne kadar çabalasa da hiçbir şey elde edemediğini e, anlatıyor ve görünüyormuş. Bizim bilmediğimiz tarafa baktığımız zaman diyor ki aslında ikilemlerdeydim ama ben artık olgunlaştım, olgunluk enerjisine geçmiş ve e, bulunduğu yerden e, seve seve, isteye isteye, böyle buruk bir ayrılık değil de koşa koşa eline e, valizini alıp e, istediği bir yere, yaşamak istediği yere doğru yolculuk etmek e, istiyormuş. E, böyle bir olasılık varmış hayatında ve bizim bundan haberimiz yokmuş. Yani ikilemlerin artık bittiğini e, ve artık olgunlukla konuyu ele aldığı zaman da artık oradan uzaklaşmak istediğini bize anlattı. Evet, aklımızdaki kişi duygusal anlamda duygularının çok, arzularının ve duygularının çok yükseldiğini, bu konuyla alakalı e, imparator enerjisiyle artık konuya el atacağını ve e, bu gözü kapalı yeniden baş, maceraya atlamaktansa daha e, güvenli enerjiler, daha oturaklı, daha düşünerek bolluğun bereketini de kaybetmeden e, yaptığı egolarından e, egolarının etkisinin azaldığını görüyoruz burada ve e, görünen tarafta da zaten diyor ki evet, bu üçüncü kişi bolluk, bereket ve zenginlik içinde ama onun bana verdiği sorumluluklar beni çok yordu. Bunu da herkes tarafından biliniyor dedi. Bize karanlık olan da dedi ki ben artık olgunlaştım, ikilemlerim bitti, ben artık buradan uzaklaşmak, apar topar uzaklaşmak istiyorum diyor ama biz bunu bilmiyormuşuz. Azize bize bunu anlattı. Evet, sonuca baktığımız zaman Evet arkadaşlar, kule çıktı. Özel hayatında bu üçüncü kişiyle bakın. Şimdi baştan beri bu sonuç kartında ne dedik? Ee, gökyüzünden şimşekler gelir ve kuleyi yıkar. Belki de bu kişi buradaki bolluğu, bereketi kaybetmemek için e, direniyordu belki de oradan ayrılmamaya. Ama etkisi azalmış artık. O zenginliğin, bolluğun, bereketin ve e, egonun gücünün azaldığını görüyoruz. Çünkü e, sistem diyor ki e, zaten gökyüzünden gelen şimşekler tarafından bakın böyle kuleler yıkılmıştır. Sistem artık duruma el atmış. Yani hem böyle istiyorsun hem çok arzulusun, seviyorsun, aşıksın, durumun farkındasın. Sana imparator gücü de verdim diyor sistem. Ama sen hala orada durduğun için zaten kendisi de psikolojik olarak bu malın, mülkün, evin, barkın hiçbir şey yapmayacağını anlamış ve artık üçüncü kişinin kendisine verdiği sorumluluklardan dolayı yorulduğunu ve oradan artık gitmek istediğini söyledi. Bize dedik ki peki sonuç ne olur? Sonuç yanındaki kişiyle ayrılacakmış arkadaşlar. Peki bize Azize sırrını verecek miymiş bakalım. Evet, sırrını vermedi. Büyük arkana çıkmadı ama şöyle duygularında hala şu anda gelgitler olduğunu, bu yıkılan kuleyle alakalı ikilemlerini işte parayla, işle, aileyle, sizinle veya belki iki konu arasındaki dengede durmaya çalıştığını bize anlattı. Evet arkadaşlar, Azize bize sırrı vermese de onun sırlarıyla ilgili bayağı bize bilgi verdi. Dedi ki gündemde payla- paylaşmakla ilgili bir e, gündem var dedi bize. O zaman bu yıkılan kule ve üçüncü yıkılan kule ve üçüncü kişiden dolayı biz şu, şöyle anlayabiliriz. Buradaki paylaşma kartı tılsım altısı hem adaletle paylaşmayı anlatır hem de duyguları paylaşmayı anlatır. Belki de bu yanındaki kişiye karşı işte e, tılsım kartları olduğu için söylüyorum. Tılsım kartı olduğu için e, bir boşanma veya ayrılık meselesi varsa adaletle, haksızlık etmeden de e, onunla paylaşımlarını tamamlayıp bunu tamamlamak için bir fırsat bekliyor sistemden. Bu konuyla ilgili de e, duyguları ve arzuları oldukça yükselmiş. Artık bu konuya el atmak istiyor. Şurada ne çıkmıştı? Evet. El atmak istiyor ama hala yavaş olduğu için, çok yavaş ilerlediği için sistem ona diyor ki zaten bu e, zenginliğe olan düşkünlüğü, e, parası yüzünden durduğu, yanında durduğu kişinin etkisinin azaldığını, bu kendini bilmezlik ve şuursuz, şuursuzca yaptığı hareketlerin etkisinin azaldığını ve egolarının etkisinin azaldığını bize azalan tarafta, etkileri azalan tarafta Azize'nin tacında gördük. Ama sırrı vermedi. Sadece dedi ki evet, e, haberimizin olmadığı bir ayrılığa hazırlanıyormuş. E, ama şu anda hala ikilemleri devam ediyormuş arkadaşlar. Şöyle e, bakalım ruhu ne durumdaymış. Böyle bitirmeyelim hemen. Bir de konuşma kartları alalım. Evet.
Şimdi aklımızdaki kişinin yanındaki kişiyle ayrılmayı düşündüğünü ve bu ayrılık yapar, yapılırken de e, karşı tarafa e, adaletsizlik yapmak istemediğini, bu ayrılığın da sistem tarafından düzenlendiğini anladık. Yıkılan kule sistemin bir etkisiyle yıkılmıştır. E, peki e, şu andaki ruhu, ruhsal durumu neymiş bakalım. Yani orada e, Azize'nin sırrında bize ayrılmak istediğini ve ayrılacağını söyledi. Evet, artık öz, bu sizle ayrı geçen zamanda sessizliğe büründükten sonra özdeğere vardığını, duygularını fark ettiğini ve artık köklenmek istediğini söyledi. Köklü, sağlıklı bir ilişki yapmak istediğini, ilişkide bulunmak istediğini söyledi. Bir tane daha çekelim bakalım şuraya. Evet, sabırlı, olgun, mertebe sahibi olan liyakatli, mülayim tabiatlı dedi. Yani bu aklımızdaki kişi e, C E O, amir, müdür veya e, olgun yaştaysa da eğer böyle e, tecrübelerinden e, dolayı mertebe sahibi ve yaptığı işe e, hakkıyla yapan bir kişi olarak çıktı. E, aklınızdaki kişi diyor ki ben bundan sonra artık daha köklü, daha sağlıklı ve daha mutlu bir ilişki e, yaşamak istiyorum deyip bu e, üçüncü kişinin yanındaki malı, mülkü, evi, barkı bırakıp başka bir yere, başka bir limana ani bir kararla ayrılacağını gördük. Evet. Peki bilinçaltı ne diyormuş bu konularla ilgili? Azize'nin bize verdiği bilgiler doğrultusunda e, iyice konuyu irdelemeye çalışıyoruz şimdi. Diyor ki evet, artık kontrol altında olmaktan çok sıkıldım. Bu, bu konu beni çok üzdü diyor. Özdeğere geldiğim zaman aslında ne kadar ruhuma, kendi ruhuma ve sana haksızlık yaptığımı anladım diyor. Gerçeklerle yüz yüze geldikten sonra, işin hakkı, hakikatini öğrendikten sonra ben tam bir bilgeliğe ulaştım ve bu mevzuyu derin derin düşündüğümde burada durmamın yanlış olduğunu anladım dedi. Enerji olarak baktığımızda arkadaşlar bir de enerjisine bakalım. Aa, düşenleri almıyoruz. Israrla düşüyorlar bugün de. Bugün değişiklik olsun istedim arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım. Yani üçüncü kişiye karşı olan durumu. Evet. Bakalım bakalım. Enerjisi neymiş? Bu kontrol altında olduğu için insanlara veya size karşı yakınlaşmakta güçlük çekiyormuş ve şu anda kendini dinlenmeye, bu özdeğere geldikten sonra bu üzüntülerinin etkilerini unutmak için kendisini soyutlamış ve dinlenmeye ve güçlenmeye ayırmış. Diyor ki güneş doğacak ama ben şu anda elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum dedi. Kalp çakrasında blokaj var. Sevgisiz kalmış arkadaşlar. Sizden ayrıyken de üçüncü kişinin yanında oldukça sevgisiz kalmış ve sizin sevginize muhtaç hale gelmiş. Ama ben gerçekleri, gerçekleri öğrendim. Gerçek olan artık benim hayatımda da güneşin doğacağıdır ve e, sevdiğim kişinin yanına apar topar. Bakın arkadaşlar, bu gönüllü gidiştir yani. Eline hiçbir şey almaz, böyle kendine yeni bir hayat kurmak için yeni limanlara gitmek ister. Çünkü artık orada üçüncü e, değnek kraliçesinin dominantlığından ve e, verdiği sorumluluklardan oldukça yorulmuştur. E, peki ilişkiyle ilgili, e, şimdi kendisini sorduk biz, özel hayatını sorduk. Bize hem hem üçüncü kişiden hem bizden bahsetti. E, peki bizimle ilgili Azize ne der? Evet sevgili Azize. Bizimle ilgili durumda gerçek konu neymiş? Beni dinleyen tarafla e, aklımızdaki kişinin asıl konu neymiş? Güncel durum neymiş? Bu konuyu güçlendiren, şu anda yükselen durumlar. Şöyle yapalım. Konuyla ilgili azalan etkiler. Görünüyor değil mi arkadaşlar? Evet, tacı çıkarttık bakalım. <laughs> Evet, herkesin bildiği, yani ikimizin de bildiği ya da bildiğimizi zannettiğimiz. Bu kısımda bize karanlık olan taraf, olasılıklar, işte tahminler, korkular ve sonuç diyoruz arkadaşlar. Sonuç diyoruz. Sonuç bu. Ee, bir de şöyle yapalım. Sır kartını zaten en son açacağız. Neydi? Büyük arkanadan verirse sırrını vermiş olacaktı. Evet. Şimdi az önceki Azize'nin sırrında aklımızdaki kişinin özeliyle ilgili sorular sorduk ve dedi ki bize ben yanımdaki kişiden çok yoruldum, sıkıldım ve e, zaten sistemden böyle beklerken beklerken zenginliğin belki de sizi karşı tarafın zenginliği, parası, pulu yüzünden, çünkü e, tılsım dokuzlusu çıkmıştı. O nedenle terk etmişti ama bunun etkisinin azaldığını, duygularının size karşı yükseldiğini söyledi. Özel hayatında da sistem tarafından bir ayrılık gerçekleş, gerçekleşeceğini öğrendik. Şimdi de peki bizimle ilgili Azize, e, bizimle ilgili bu yolda neler olur? Bu sırrı da bize versin rica ettik. O da dedi ki konu neymiş dedik. Konu dedi.
Evet, konu hemen geliyor. Oo, çok güzel. İlişkimizde arkadaşlar bir taraf sabit ve güvende dururken, tahtını tacını beklerken bir tarafta haberler, istekler e, değnek sekizlisiyle yolda dedi. Bu aklımızdaki kişinin e, Tılsım kralı olarak çıkması zaten bizim o, zaten tılsım kralımızda çok uzun zamandan beri bakıyoruz. Hep tılsım kralı olarak çıkıyor. Onun tarafından bize ardı ardına ummadığımız şekilde güzel müjdeli haberlerin olacağını söyledi. Gündem buymuş. Ee, peki güncelde gündem neymiş deyince şu anda zaten e, bu ilişki için çok çabaladığını ve birlikte olmak istediğini, e, e, stalk enerjisinde olduğunu ya da şöyle, bu ilişkiye çok emek vermiştim, elime bir şey geçmedi ama bizim üçüncü, benim yanımdaki üçüncü kişi tarafından aramız açılmıştı. Ben aslında gündemimde seninle birlik ve beraberlik, tam ve bütün olmak istiyorum. Günceli buymuş arkadaşlar. Peki bu konuyla alakalı yükselen etkiler neymiş? Böyle istiyor. Güncel buymuş ama neymiş bakalım bizimle ilgili yükselen etkiler? Aa, alamadım. Evet. Sizinle ilgili arkadaşlar, beni dinleyen, dinleyen tarafla ilgili yükselen etki, mutsuzluğu ayrıyken mutsuzluğu ve memnuniyetsizliği o had safhaya çıkmış ve o, bu onu e, beni dinleyen tarafa karşı bir e, teklife yönlendirmiş. Bununla ilgili plan yapıyor ve o kadar yükselmiş ki duyguları, e, mutsuzluğu, mutsuzluğu artık dayanılmaz hale geldiği için bu ayrılıktan ve özlemden, hayattan zevk alamaz hale gelmiş. İşte malın, mülkün, paranın, pulun, e, tahtın, tacın hiçbir şey siz olmadan hiçbir şey anlama gelmediğini anlamış ve e, bu duygu yükseldiği için de size karşı bir teklif verme duygusu yükselmiş. Bunun için de ciddi adımlar, planlar, adım atmak için planlar yaptığını ve ciddi eline boyuna düşünüldüğünü gördük. Peki etkisi alan, bu ilişkinizle alakalı etkisi azalan durum neymiş arkadaşlar? Evet. Ee, belki birlikteyken onun böyle taşınması, yer değiştirmesi, araba kartı arkadaşlar taşınmayı, bir yerden ayrılmayı, e, hayatındaki bir değişikliği anlatır. E, sizinle bu taşınma arasında ikilemlere düşmüş ve bunun etkisi azalmış. Bu taşınma meselesi yüzünden eğer veya işte onun tayini çıkmıştır, ülke değiştirmiştir, herhangi bir şey olmuştur. Bununla alakalı bu etkinin e, azaldığını söyledi bize. İkilemlerinin e, herhalde şöyle düşündü. Yani ben uzağa gidiyorum veya sen uzağa gidiyorsun. Aranızdaki konu kim taşındıysa artık e, yapamayacağını düşünüyorken e, ve bu yüzden belki ayrılmışken şu anda bu konunun etkisinin azaldığını, taşınma mevzunun, yani hareketin bir yerde, başka bir yerde olmanın etkisinin azaldığını görüyoruz. E, evet, ikilemlerinin azaldığını görüyoruz. Peki bize aydınlık olan neymiş? Bizim gördüğümüz. Evet.
Biz diyoruz ki şimdi ona bakıp tamam duyguları var ama eli kolu bağlı, o zaten çaresizdir. Gene öyle ben ne yapabilirim ki falan der, ikilemlerdedir diye bunu görüyormuşuz. Duygularının olduğunu biliyormuşuz ama herkes görüp biliyormuş hatta. Onun ikilemleri bitmemiştir. Onun hala eli kolu bağlı bir şekilde beklediği e, net bir şekilde görülürken arkadaşlar, hadi bismillah şurada güzel bir şey çıksın. Oo, süper. Evet. Olası, e, buna olası gelecek de diyebiliriz buraya. Tabii olasılıklar, bize karanlık taraflar, korkular ve ihtimallerdir bu taraf arkadaşlar. E, bizim bilmediğimiz karanlık tarafta onun bize gerçekten aşık olduğunu biliyoruz ve şu anda bekleme süresini, süre, sürecini yaşadığını ve e, adım atma ihtimalinin çok yüksek olduğunu, bilinmeyen tarafta aşık olduğunu ve adım atma ihtimalinin yüksek olduğunu biz bilmiyormuşuz, öğrendik arkadaşlar. Süper. Evet, hadi bakalım sonuç neymiş bakalım. Sonuç, aa bakın arkadaşlar, demin de e, ilk açılımda özel hayatla baktığımızda bir paylaşma vardı. Bu konuları sizinle paylaşacak olabilir. Belki bu işte e, taşınmadan ve ayrılıktan dolayı, bir uzaklaşmadan dolayı, bir lokasyon değişikliğinden dolayı ayrıldıysanız eğer, o da kendini çaresiz gibi görse de olacak olanlarda, bize karanlık olanlarda küçük de olsa bir adım gözüküyor ve bunu sizinle paylaşacağını söyledi. Azize'nin sırrına bakıyoruz. Azize sırrını vermedi arkadaşlar. Evet. Burada da bakalım bizimle ilgili ruhu nasılmış? Bakalım ruhuna. İsterseniz bu Azize'nin sırrını sevdiyseniz bundan da ara ara yaparız. Güzel yani. Aynı açılımı da güzel. Azize'nin sırrı da güzel. Eril dişil de güzel. Hepsi güzel. Evet. Peki bizimle ilgili Azize dedi ki bana, her ne kadar sırrı vermediyse de paylaşım konusunda biraz fikir ayrılıklarına düşeceğini, başkalarıyla çatışacağını anlattı bu konu. Bu yolda sırrı vermedi ama arkadaşlar onu da söyleyeyim. Bu paylaşım konusunda en az beş kişiyle bir fikir çatışmasına, bir mücadeleye gireceğini söyledi. Mücadele de olsa ne olursa olsun arkadaşlar adım geliyor dedi Azize. Evet, peki ruhu ne diyormuş bizimle alakalı? Hemen bakalım. Evet. Bilinçaltında neler söylüyormuş? Yani gördüğümüz kadarıyla bizim haberimiz yokmuş ama üçüncü taraftan bir ayrılık, bir yıkılan, yani sistem tarafından belki de bu egoları kendi çıkarları yüzünden bir türlü doğruyu bildiği halde, sizi sevdiğini bildiği halde çıkarları yüzünden, maddi çıkarları yüzünden karşı tarafta kaldıysa sistem onu bir tokatla oradan indirecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Çok net yani. Evet. Enerjilerine de bakalım. Güzel oldu. İçime güzel bir açılımda. Güzel oldu.
Evet. Enerjisine de bakalım. Yani benim gördüğüm şu ana kadar maddi çıkarları yüzünden, kendi çıkarları yüzünden kalbinizi çok kırmış, çekip gitmiş ama sistem de ona demiş ki hayırdır. <laughs> Nereye gidiyorsun demiş. Evet. Bizimle ilgili bir arınma dönemindeymiş. Böyle ani patlamalar yaşıyormuş ve kendisini yalnız hissediyormuş. Çünkü diyor ki ben çok hırs yaptım, e, günahlar işledim diyor. E, kendini de çok kızgın aslında şu anda bu durumla ilgili. Ruhu ne diyor? Ruhu aslında perişan arkadaşlar. Arınmaya çalışıyor. Bu kavgayı, gürültüyü ve yaptığı kurnazlıkları, e, maldan mülkten gözü kurt metaforu, şey, evet kurt metaforu, kanaat etmeyen hırs sahibi diyor. Yani bu mala tamah ede ede hem sizi üzmüş hem kendi ruhunu da üzmüş, kendisini de üzmüş ve bu konuları fark ettikçe de arınma dönemine girmiş, arınıyormuş ama arındıkça yaptıklarının farkına varıp kendine oldukça kızıyor ve şu anda yalnızmış arkadaşlar. Peki bilinçaltı diyor ki evet ben bu malla mülkle ilgili dengeye geliyorum ve e, masumum dedi. Artık yalnız kalmak istemiyorum. Artık kararsızlıklarım bitti. Yalnız kalmak istemiyorum. Seninle konuşmak istiyorum dedi ve seninle tamamlanmak istiyorum dedi. Artık ben e, paradan puldan bakın yalnızlık ve altında e, altın tutan erkek çıktı. Ben bu yalnızlıktan ve e, maddi durumlardan vazgeçmek üzere vazgeçmek istiyorum. Seninle konuşmak istiyorum dedi. İkilemlerim bitti dedi. Biz de ne güzel dedik ya. Konu biz ve biz olalım veya olmayalım. Sonuçta şu geçici dünyada, e, ölümlü dünyada bu kadar mala mülke tamah etmek bilmiyorum. Erillerde genellikle böyle eril arkadaşlarım darılmasınlar. Böyle bir şey var. Ama biz tabii eril dişil açılımı yapmıyoruz. Aklımızda kişi dedik. Ee, bu hareketleri yapan tabii dişiller de olabilir. Evet arkadaşlar. Hadi bize bir şeyler söylesin aklımızdaki kişi. Bakalım. Mesafeler umurumda değil, içimde en güzel yerdesin dedi. Baştan beri ne diyoruz? Taşınmadan dolayı, bir uzaklıktan dolayı e, ayrı düşmüşsünüz ve onun e, bu para pul yüzündenmiş bu da ama artık önemli değil dedi. Mesafeler umurumda değil dedi. Öyle güzel gülüyorsun ki sana doyamıyorum dedi. Bu da stalk enerjisi olabilir. Resimlerinize bakıyor olabilir. Şimdi benden uzaktasın, bana uzaksın ama buralar hep sana ait dedi. Bakın hep mesafenin altını çizdi arkadaşlar. Ee, gerçekten de Bu ayrılık bir tarafın uzaklaşması, başka bir uzak bir yere gitmesiyle alakalı olabilir. Özellikle araba kartından dolayı söylüyorum. Bir yola düşmek, taşınma kararı almak, işte tayin olmuştur, yurt dışına tayini çıkmıştır. Neyse bir süre uzak uzatabiliriz yani. Ama bunun özünde de maddi çıkarları yattığı için de sistem ona sağlam bir tokat vuracakmış arkadaşlar. Onun da aklı başına gelmiş zaten. Ama bu ayrılıktan ve bu paylaşma, mal paylaşma karşı tarafla bu durumlardan bizim haberimiz yokmuş. Azize söyledi bize ama sırrını vermedi. Sadece süreci söyledi. Bu paylaşma durumunda çok kişiyle mücadele içine gireceğini söyledi arkadaşlarım. Evet. Bugünlük bu kadardı. Ee, olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Mutlu olduysanız da bu Azize'den e, yazın arkadaşlar. Yine ara ara yaparız. Sevgiyle kalın, şifayla kalın, hoşça kalın.